Bir izleyicimiz demiş ki hocam, abimle kavga sonucu benden önce ölürsen cenazene gelmem diye yemin ettim. Ama şimdi aramız iyi. Bu ölüm olayı gerçekleşirse cenazeye katılırsam günahı ne olur demiş hocam.
Cenaze yeminini bozacak, cenazeye katılacak. Yeminin kefareti de on fakiri doyuracak veya giydirecek. Sonra bunu gücü yetiyorsa, gücü yetmiyorsa üç gün oruç tutacak ama cenazesine katılacak.
Katılsın diyorsunuz. Evet.
Yani barışmasa bile ona söyleyeceğimiz tavsiye buydu.
Evet. İntihar edip ölmezsek günahı var mıdır demiş hocam.
Tabii var. Yani intihara, intihar etmiş ama ölmemiş, intihar etmiş gibi günahkar olur.
İntihara kalkışmış ama ölmemiş. Evet, bir izleyicimiz demiş ki annem bir hoca ile görüşmüş. Hoca anneme senin oğlun ve gelinin içinde üç harfliler var. Ben onu para karşılığı çıkarırım demiş. Annem de buna inandı. Böyle bir şey olabilir mi demiş hocam.
Sorduğuna göre kendisi de inanmış. Yani bununla hocaya sormuş deyince işte tabii hocalar rencide oluyor. Şimdi piyasada gördüğünüz hacı, hoca, o sizin gördüğünüz. E sizin görmediğiniz hocalar da var. Bilmediğiniz hocalar da var. Daha kaliteli, daha e, güzel yaşayan, dinden, imandan, şahsiyetinden taviz vermeyen hocalar da var. Hepsini bir tutmayın. E bir de muskacıları hoca sayıyorsunuz. Onları da bir tutmayın yani. Sen gördüğün hoca yalakanın bir tipi olabilir. Binde bir çıkar, yüzde bir çıkar. Onunla karşılaştın diye bütün hocalara o gözle bakarsan suizan yapmış olursun. Öyle hocalar var ki siyasilerin ayakkabılarını yalayacaklar neredeyse. E var. E ama o her hoca öyle değil ki. Her hocayı öyle görme. Her hocayı yalaka görme. Her hocayı bilgisiz görme. E, muskacıya da hoca diyorsun. Fakülte bitirmiş insana da hoca diyorsun. Ömrünü yüz sene, elli sene, yüz sene okuyan hoca, ona da Lütfü Doğan hoca diyoruz. Lütfü Doğan hoca doksan üç yaşında en önemli alimlerden biri. Ona hoca diyorum. Sen de tutuyorsun. Affedersin, tahareti bilmeyen, okuma yazmasını bilmeyen bir muskacıya hoca diyorsun. Bu ona hakaret olmaz.
Evet, zaten hocam para istemesi bu işin işin para ile olduğunu
Ya para, parasız yapabilir. Parasız da yapabilir. Yani parasız yaparsa hoca mı olacak?
diyor değil de hocam ya zaten burada bir numara olduğu belli yani para.
O belli de e, ne demiş?
<laughs> Ticari bir şey olduğu belli.
Gelinle damat arasında üç harfli mi var demiş.
Evet evet, içlerinde demiş.
He, üç harfli.
İçinde üç harfliler var demiş.
Peki üç harfliyi nasıl çıkaracak? Nasıl çıkaracak? Şimdi yollar bak.
Hocam o da onu, onun meziyeti <laughs> demek ki.
Ya meziyet diye bir şey yok. Diyecek ki sana Ne bileyim işte şu suya ben okuyacağım, tamam mı? O suyu her gün içeceksin. Damadına içireceksin. Gelinine içireceksin. Gelinin kahvesine şunu atacaksın. Kocasının kahvesine şunu atacaksın. Şunu gelinin yastığının altına koyacaksın. Bunu kocasının yastığının altına koyacaksın. Bunu kapıya koyacaksın. Maskara oldun. Oyuncak oldun. Gittin işte.
Aynen.
Bunlar çocuk oyuncağı değil mi?
Aynen hocam, aynen.
Allah ıslah etsin. Bir şey olmaz. Korkmasın. Kur'an-ı Kerim ayıramaz diyor.
Evet. Yine bir izleyicimiz demiş ki hocam otuz yaşındayım. Bu yaşıma kadar annemden hiç sevgi görmedim. Ailenin en küçüğüm, abilerimden hep şiddet gördüm. Annem sesini çıkarmadı. Çocukluğuma dair annemin benim saçımı okşadığını, öpüp kokladığını hiç hatırlamıyorum. Bunun günahı nedir?
Hiç sevmemiş.
Evet.
Belki hatırlamadığı yaşlarda öpüp okşamıştır. <laughs> Şimdi Peygamberimiz Hazreti Hasan, Hazreti Zeyd'in oğlu Üsame onları seviyor, okşuyor böyle misafirlerin yanında.
Hmm.
Bak misafirler geldi. Siz gidin. Gidin kenara. Geçin öbür odaya. Yok. Bu ahlak peygamber ahlakı. Bir sürü misafire gelmiş. Bedeviler gelmiş. Her türlü insan meclisinde. O çocukları seviyor. Torunlarını seviyor. O adam şaşırıyor. Diyor ki ben on tane çocuk büyüttüm, bir tanesini öpmedim diyor. Allah senin kalbinden merhameti almışsa ben ne yapabilirim?
Ya hocam.
Men la yarham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Bak çocuk sevgisini öğretiyor onlara.
Hocam yıllarca Anadolu'da, özellikle biz Karadeniz'de de hocam, anne babanın evladını büyüklerin yanında sevmesi hep ayıp karşılanmıştır.
Haram işlemiş. Aynı cahili adet işte buradan kaynaklanıyor.
Evet hocam. Evet.
Onu almayız. O bize gelenek olmaz. O çok ters bir şey. Anne babanın yanında çocuk sevilmez. Bu yanlış. Fakat şu da doğru değil. Ana babaya hürmet etmiyorsun. Anne babanın elini öpmüyorsun. Çocuğunu yalıyorsun onların yanında. Bu da yanlış sevgi.
Hmm.
Bu da sonradan görme derler. Görgüsüz derler.
<laughs> Evet.
Bu ayıp.
Evet. Hocam yine izleyicilerimizden Mehmet Kancı birçok erkeğin e, derdini seslendirmiş. Diyor ki hocam nafaka haksız kazanç hocam. Bu konuda bilgi verseniz, bu yüzden cinayetler oluyor. Erkekler zor durumda. Dün yaşlı bir amcaya hapse attılar. Nafaka almak için başkasıyla nikahsız yaşıyorlar. Bir gün evli kal, bir ömür boyu nafaka ver. Ee, bu konuda sizin e, fikrinizi istiyorlar hocam.
Evet, dün mü evvelki gün mü haberlerde gördük. Gerçekten hukuk fakültelerinde ders olarak okutulacak nitelikte bir saçmalıktı yani.
Evet, ben haberi izlemedim ama hocam.
Bu kadar bu kadar irrite eden, bu kadar e, yere düşmüş bir kanun olur mu ya?
Evet.
İnsan utanır bundan yani. Bu nafaka kanunu hala değiştirmeyenlerden de hesap sorulmalı ya. Bu millet adına hesap sorulmalı. Bu kadar rezillik olmaz ki. Adam yetmiş beş seksen yaşında Nafaka vermeyi unutmuş, hapse attı, tutukladılar, geri serbest bıraktılar toplum e, feryat edince, top, tepki gelince. Böyle kanun mu olur ya? Kadın evle şey yapmış, e, yıllar önce boşanmış, böyle olaylar var. Kocasından nafakayı alıyor. Onun için gidip resmi nikah kıydırmıyor. Dini nikahla evleniyor. Kocasında el bebek gül bebek yeni evliliğinde yaşıyor. Eski kocasından sürekli nafaka alıyor. Adam onu besliyor. Ya bu şeye döndü artık. Yani e, yok yok çürümüş, eski tarihlerde vardı çürümüş anlaşmalar. Asarlardı Kabe'nin üzerine. O çürürdü, böcekler de yerdi. Onlar insanlar kanun manun de, e, efendim delinmişti. Hiç kimse takmazdı. Ama gariban, kimsesiz olanlara uygularlardı onu. Ona döndü ya. Allah aşkına kim bu işten sorumluysa süresiz nafaka işinden vazgeçsin. Dinen de günahkardır. Ahirette bunun hesabı sorulur. Bu kadar kul hakkından da günaha giriyorsunuz. Ya o adamın o rencide edilişinin vebalini kim ödeyecek? Hangi hakim ödeyecek? Hangi kanun ödeyecek? seksen yaşında adamı tutuyorsunuz karına nafaka ödemedin diye. Ya. Böyle gülünç kanun olur mu? Bir sürü erkek ağlıyor.
Evet hocam, bu önemli bir sorun.
Erkek ağlıyor. Aklı evvelin biri yazmış oraya. Kimse çıkartamıyor, düzeltemiyor. Bundan vazgeçin Allah aşkına yani.
Hocam işte e, beyefendinin söylediği gibi birçoğu da resmi nikah yapmıyor nafaka almak için. Nafakayı ilk kocasından alıyor.
Siz eve en tehlikeli en tehlikeli tarafı resmi nikah kıydırmamış oluyorsunuz.
E, ikinci kocası da onu... Evet evet bu maalesef çok suistimal ediliyor.
Onun yolunu açıyorsunuz insanlara. Tabii para için kimse resmi nikah kıydırmıyor. Evlendiğini belli etmiyor çünkü.
Hocam yine bir izleyicimiz demiş ki hocam Umre'ye bir kadınlar topluluğu olarak hep beraber gitsek olur mu demiş.
E olur tabii, niye olmasın? Kadınlar toplu. Şafii'ye göre İmam Şafii ta bin iki yüz sene önce fetva vermiş. O zamanlar oluyor da şimdi olmaz. Yani şimdi güvenlik esastır.
Evet yine bir izleyicimiz demiş ki hocam, hocam selamünaleyküm, İnegöl'den Özcan, selamlaşma sadaka yerine geçer mi demiş hocam.
Tabii. Selam vermek sadakadır.
Evet.
Tesbih, Subhanallah sadakadır. Elhamdülillah sadakadır. Allahu Ekber demek sadakadır. Sadece parayla olmaz sadaka. Tebessüm sadakadır.
Sadakadır, evet.
Birine yol tarif etmek sadakadır. Yoldaki eziyeti kaldırmak sadakadır.
Evet.
Ya bunlar sadakanın çok çeşitleri var.
Bir izleyicimiz de açık gezen bir bayanım, Umre'ye gittim, ibadetlerimi de yerine getiriyorum. Umre'den geldiğimde başını örtecek misin diye sordular. Bu uygun mudur? Başımı kapatmak istemiyorum, içimden kapanmak gelmiyor. Kapanırsam Allah'ı kandırmış gibi geliyor bana demiş hocam.
Kapanırsa Allah kandırmaz. Niye Allah Allah ört diyor?
Cenab-ı Hak ört demişken niye Allah'ı kandırmış olsun? Ama e, inşallah umrenin faydası olacaktır.
İşte samimi değilim diyor, ondan dolayı soruyorum.
Umresini yapsın, umreye gitsin, gelsin ya da yaptıysa o zaten Kur'an-ı Kerim okusun. Kur'an-ı Kerim okudukça kendi vazifelerini yerine getirecektir.
Kendisi zaten içi ısınacaktır, gönül rızasıyla yapacaktır.
Tabii tabii Kur'an okusun. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.